Gelen çok ağır bir yaralı gibi geliyor. Güvenlik müvenlik her şeyi hazırladı. Şu an hasta geldi. Çok acil bir durum herhalde. Ay.
Arkadaşım yaklaşmayın, yaklaşmayın. Tamam, yaklaşmayın. Enfeksiyon var. Tamam, bekle. Devam.
Ben Ümraniye'de güvenlik görevlisi olarak çalışmaktayım. Temmuz aylarında gece mesai saatleri içerisinde devriye atarken bizim tabii devriye attığımız scooter araçlarımız var. Buna devriye atarken karşıdan hızla gelen arabanın o hızı karşısında kaçamayıp kendimi o anda yere bıraktım ve kaçmaya çalıştım. O esnada araba gelip beni altına aldı, ezerek yaklaşık 18-20 metre kadar sürükledi. Ondan sonra gözümü açtığımda tabii ben yoğun bakımdaydım. Ve yaklaşık 15-16 gün yoğun bakımda kaldım. Tabii çok mağdurum bu konuda. Evet, 4 aydır işe gidemiyorum, çalışamıyorum. Sağ tarafım zaten kullanım dışı, kolum ve bacağımdan itibaren hala fizik tedavi alıyorum. Ne zaman bitecek bilmiyorum. İşte ameliyat olacağımı söylediler bana. Sağ dizimden bir menisküs bağ yırtılmaları olduğu söylendi. Bunlarla ilgili ameliyat olacakmışım. Bu da yaklaşık bir hafta 10 gün önce geldi elimize bir kağıt. Arabanın hasarı olduğu yazıyor. Bu hasarı da burada bana ödetmek için elime bir fiş makbuz gönderiyorlar. İşte 7 gün içinde bunu ödemezseniz ibrar olacak. Hani bir tehdit var burada. Araç bana çarptı. Ben yolunda ilerliyordum. Yani araban çok hızlı geliyordu. Ve bu hızlı gelmesi dolayı kaçamadım. Yani ben tabii gidişli gelişli bir sokak fakat yerimi değiştirirken bana fırsat tanımadı. Evet, burada benim canım söz konusu. Burada yaşadıklarım söz konusu. Ama sonradan gördüğümüz bu durumda çok üzüldük. Evimize gelen bu kağıtta arabaya 6500 liralık bir hasar verdiğimizi yazıyor. Tabii bu arabanın verdiği, arabaya çıkan hasarla benim vücuduma aldığım hasar hiçbir zaman kıyaslanamaz. Yani bu insan vücuduyla araba kıyaslanacak bir şey değildir. Ve arabaya ben çarpmadım. Araba bana çarpmıştır.